Hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğiz. İki tane çok önemli haberim var arkadaşlar. Bir tanesi Onana, orada bize göre müjde. Bir diğeri BOGA. Bir sayımız yükselsin. YouTube bizi önerir. Kendimden korkuyorum arkadaşlar. Yani bu maçın skorunu da bildim. bir bir bitecek dedim. bir bir bitti. Yani gerçekten üç biri bildim. bir biri bildim. İki tane maç tahminimiz var. İkisi de tuttu. <laughs> Gerçekten kendimden korkar bir hal oldu. Şimdi ee, istediğimiz oldu bugün, onu söyleyelim. Şimdi detayları konuşacağız. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Sayımız yükselsin. Ee, güzel bir şekilde sohbetimizi yapacağız. Arkadaşlar, e, kalpten geçeni size söyledim. Bu maç bir bir biter dedim arkadaşlar. bir bir bitti bakın. Bu maçı da bildim. <laughs> Yani ben kendimden korkuyorum. Gerçekten gerçekten e, skor tahminleri dehşet olmaya başladı. Bizim bir önceki maçı üç bir dedik. üç bir bitti. Bu maça bir bir bitecek dedik. bir bir bitti. Burada alkış hak ettiğimi düşünüyorum. Yani güzel bildik. Ben hadi benim dediğim olmasın abi. Yemin ederim o son dakika golünü göremedim ben. Tam yayın açmaya geldim. Ulan dedim bir sıfır bitecek gibi duruyor. Maç rezil. Türk futbolu bu işte arkadaşlar. Maçı gördünüz. En ufak heyecan yok. E, pozisyon yok. Şut yok. Kavga, dövüş, yalan dolan. O ona bir şey yapıyor. Herkesin gözü taraftar boyamakta. Enteresan bir e, lig. Enteresan futbol. Gerçekten e, Türkiye'deki futbol işte bu arkadaşlar. Bu. Biz şu takımları görüyorsunuz. Biz şampiyonluk yolunda gerçekten çok önemli bir takımız ya. Gerçekten çok önemli takımız. Fenerbahçe, Galatasaray takımı balon gibi abi. Bazen oyuncular alırsın. İyi oyuncuların olur ama sahadaki o mücadelede, o ritimde, o şeyde bak biz iddia ediyorum. Şu hakemleri bir çıkartalım. Şu hakemler bize bir karışmasın. Şu maçımızda bir etki etmesinler. Biz gene bu sene bakın birçok maçımızda gene biz bu sene hakem yüzünden puanlar kaybettik. Bak bunlar çok önemli etkenler ama e, bakacağız. İki tane çok önemli haberim var. Biri Onana. Orada ben müjde diyorum abi. Orada ben müjde diyorum. Baba biraz üzülmüş olabilir ya da neden orada olduğunu da bir şimdi yorumlayacağız. Onana'da çok önemli bir gelişme var. Bir diğeri BOGA. Bizim istediğimiz transferin bir numarası darp edildi arkadaşlar. Taraftarlar adamı dövmüş. Nice takımının taraftarları adamı dövmüş. <laughs> Biraz bunu konuşacağız. Ya kaptan, ya abi biz e, yüzümüz gülüyor. Sanki bizim maçtan çıkmış kadar mutluyum yemin ederim. Beraberlik bize yaradı çünkü. Ee, <laughs> beraberlik bize yaradı. Keyfime diyecek yok. Gerçekten keyfimize diyecek yok. Ee, Allah bozmasın. Bugün birisi deseydi yani ne olsun maç berabere bitsin derdik ki bu iki üç gündür de söylüyoruz ki bugün de skor tahmini de yaptık. Yeni gelenler görsünler. bir bir dedik, bir bir bitti.
Burada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani e, maçı bir tarafa koyalım. Ben Galatasaray Fener'i analiz edecek durumum yok şu anda. Merak eden dostlar, kardeşler varsa çok şey değil yani. Bu kanalda onu bir ikinci plana atalım. Biz buradan alacağımızı aldık abi. Beraberlik iki ikişer, ikişer puan kaybetti. Trabzonspor takımımız bir adım daha yaklaştı. Ensedeyiz. Her zaman arkadan gelmek avantajdır. Ben her zaman şunu düşünüyorum, şunu savunurum. Arkadan geleceksin. O baskı öndekinde birinci de her zaman daha fazla olur. Arkadan geleceksin. İkincisi, ee, ikincisi Trabzonspor takımımız devre arasına kadar girebildiği kadar iyi girmesi lazım. Oradaki e, bu puan farkının erimiş bir şekilde girmesi lazım. Önde girer abi. Bak iki tane maç var. İki tane maç var. Takımımız iddia ediyorum. Takımımız iddia ediyorum. İki maçında kazanırsa lider olma şansı var arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bakın lider olma şansı var ama ben gene girmeyeceğim o topa şimdi. Biz e, ne dedik Konyaspor maçından önce? Kazanırsak ne kadar önemli bir maç olduğunu hafta sonunda işte pazartesi günü göreceğiz dedik arkadaşlar. Kazandık ve gördük. Biz aslında altı puanlık bir Konyaspor maçı var demiştik. Burada bizim ciddi anlamda rakiplerimizin üzerine iki puan koyduğumuzda beş puan gibi bir durumumuz oldu. Ben keyifliyim. Trabzonspor takımımızın hedefine bir adım daha yaklaşması beni çok mutlu etti. Ee, gözümüz aydın diyelim. Bu maç evet güzel, skor güzel ama tabii ki de biz kendi işimize odaklanmamız lazım. Oyunumuzu e, düzeltmemiz lazım. Bu ligde bu takım, iki tane takımı gördüğümüzde iştahlanmamız lazım. Ben neden bunu yapamıyorum demem lazım. Ben bu şampiyonu neden olamıyorum demem lazım. Olabiliriz. Önümüzde çok zorlu bir Göztepe var. Beşiktaş'ı düşünmememiz lazım. Göztepe'yi geçersek Beşiktaş maçı bana göre daha kolay olacaktır. Önemli olan Göztepe'nin diri bir takım olduğunu unutmamak lazım diyorum. Fenerbahçe Galatasaray maçının bir bir bitmesi benim keyfimi yerine getirdi. Yüzüm güldü. Beklediğim skor buydu. O skor da geldi zaten arkadaşlar. Sizinle de bir <laughs> video öncesinde beraberlik bekliyorum. bir bir de böyle olacak dedim ve e, bu şekilde. Kaptan Özgürcan Kaya on hediyelik üyelik hediye etmiş. Özgürcan Kaya kardeşim sana teşekkür ederim. Kesene bereket. Yoruluyorsun. Yapmak zorunda değilsin her yayında üyelik. E, düşünmem bile yeter kardeşim. Seni çok seviyoruz. Allah razı olsun kardeş. Şimdi ben de şu yandan açayım. Sizlerin yorumlarınızı da alacağım. Onana'ya gelelim. Onana da bir müjde bana göre arkadaşlar. Niye? Şimdi Onana gerçekten çok iyi bir kaleci. E, ve son oynanan milli takımında sakat sakat oynadı Onana. Sakat sakat oynadı Onana. Şimdi e, sakat sakat oynadı Onana ve çok da iyi bir performans sergiledi milli takımında. Hatırlıyorum. Son oynadığı maçlarda kurtardığı pozisyonları falan izledim yani kısa özetini izlemiştim.
Geldiğimiz noktada Onana Afrika Kupası'nın kadrosunda yok arkadaşlar. Bu da bizim bugünkü ikinci güzel haberimiz. Şimdi buna normalde Afrika Kupası'na gitmiyor diye üzülmemiz mi lazım? Tabii ki de hayır. Onana zaten sezon sonu gidecek bir kalecimiz. Burada bizde kalması, Afrika Kupası'na gitmemesi, bu oyuncunun daha da iştahlanacağı anlamına geliyor bana göre. Ee, bence burada bence gerçekten Onana'nın gitmemesi beni sevindirdi. Çünkü gitseydi kalede bir problem yaşayacaktık. üç hafta dört hafta kim kaleye geçecek diye düşüncemiz varken burada Onana'nın kalması bize bir müjde oldu. Ben bunu bu şekilde yorumluyorum. Harbi iyi oldu. Resmen Onana kadro açıklandı ve kadroda Onana yok arkadaşlar. Bu birinci müjdemizi verelim. Aslında ben bir kapak resmi yaptım. Kapak resmi nasıldı biliyor musunuz arkadaşlar? Müjde BOGA darp edildi. <laughs> Altında da BOGA darp edildi vardı. Şimdi dedik buna müjde gibi algılanır bu adamı dövdüler müjde gibi. <clears throat> Dedim bunu değiştirelim, böyle yapmayalım dedim. Kapağı biraz değiştirdim. Flash haber yaptım. Şimdi BOGA ve bazı oyuncuların e, Nice taraftarları tarafından darp edilmiş. Şimdi bunu kesinlikle doğru bulmadığımız bir şey. Kimse kimseyi darp edemez. Bu adamlar futbolcu abi. Kötü oynuyorlarsa eleştirirsin. Söyleyeceğini söylersin. Teknik heyet, kulüp bunları oynatır veya oynatmaz veya kadro dışı bırakır. Bir kere şunu net söyleyeyim. Hiçbir oyuncunun suçu günahı yok abi kötü oynadı diye. Hiçbir oyuncunun kötü oynadı diye suçu yok abi. Adam da demek ki bu abi. Adam bu. Adamın suçu yok. Onu oraya alan, onu oraya koyup oynatan da problem var diye yorumluyorum. Tamam o gitsin diyebilirsin ama adamı tutup dövmenin bir anlamı yok. Nice taraftarı gitmişler. üç dört oyuncu birden darp etmişler. Bunlardan bir tanesi de BOGA. E, Tabii oyundan dolayı demek ki kızgınlar. Peki biz bu Boga'yı çok istiyoruz. Adamlar adamı dövdü diyoruz. Hani biz niye bu adamı alacağız yani? Niye bu adamı getiriyoruz? Dayak yiyen adamın ne işi var Trabzonspor'da diyen kardeşlerimiz olabilir. Ama bizim Fatih Tekke'nin birinci önceliğiydi ki, yani şimdi açık söyleyeyim. Hani bazı zamanlarda bazı zamanlarda ciddi anlamda kayış kopuyor. Ee, ve Boga'da da böyle bir durum olduğunu düşünüyorum ben. Merdanoğlu bir Remzi Giray Kaçar üyeliği hediye etmiş. Kardeş sana da çok teşekkür ederiz. Yani Boga'da da böyle bir gelişme yaşandı. Bu da bence önemli bir detaydı. Boga'da da bu detayı sizinle beraber sıcağı sıcağına paylaşayım istedim. Hemen e, bir diğer detayıma geçiyorum arkadaşlar. Muçi detayımız var. Şimdi bugün Muçi ile alakalı Fatih Tekke kararını verdi haberleri var. Birçok yerde bu bugün çıktı. Yerel medya dahil, ulusal medya dahil Fatih Tekke Muçi'nin sözleşmesinin opsiyon maddesini kullanın kararını verdi, yönetimi iletti haberleri var. Trabzonspor takımında Muçi tekrardan kadrosuna bunu hızlandıracak durumu var. Bakın arkadaşlar, ben videomda konuştum. Canlı yayında da biliyorsunuz gündemi şöyle bir analiz ediyoruz. Her akşam bizim e, bu saatlerde bir canlı yayınımız oluyor. Bakın bugün sekiz yüzün üzerindeydik biraz önce. Bu arada yayınımızı da beğenin. Biz her akşam yayındayız. Hepinizi bekliyorum. Ee, Galatasaray ve Fenerbahçe maçını dinlemek isteyenler için kısa bir değerlendirme yaptık. Geçtik. Bizim kanalımızda daha çok Trabzonspor ağırlıklı konuştuğumuz için oraya e, girdik. Oraya girdik. Muçi'nin e, on numara transferini iptal ettirtme durumu var. Bunu söyleyeyim. Muçi'nin on numara transferini iptal ettirme durumu var. İki hafta önce şu konuşuluyordu. Rafa Silva gibi bir adam buraya getirilmesi gerekiyor. Ama son oynanan maçlarda Muçi'nin iki tane maçta da özellikle puanı almamızdaki etkinliği kafalarda bir soru işareti oluşturdu tabii ki de. Acaba ha, olur mu? Acaba Muçi mi? Acaba o bizde bulur mu kendini? Ben iki maçında kendi adıma söylüyorum. on numarası böyle oynamaması lazım abi. Ya adam gol attı da asist yaptı abi, sana nasıl kendini kanıtlayacak diyen kardeşlerim olabilir. Gol attı, asist yaptı. Bakın attığı gol inanılmaz. Son oynadığımız maçta attığı gol müthiş. Kaleci hatasıydı, oydu buydu diye girmiyorum abi. Oradan benim ayağıma ver o topu. Benim o topu o topa vurma şansım yüzde on, yüzde beş, belki bir tane, on tane vursam belki bir tane, belkisi gider. O şekilde o şiddette gider mi onu da bilmiyorum. Ama adam bu özelliği var zaten. Ben sadece bir oyuncu topa vuruyor işte e, diye bir oyuncunun sözleşmesini uzatmam. Oyunun geneline baktığımızda o frikik golünü çık. Evet penaltısını aldı, ona bir şey demiyorum. Gene bence vasat bir oyun vardı. Ama düşünelim abi. Biz e, bunu biraz daha görmemiz lazım. Ben Fatih Tekke'nin böyle bir şey deme şansını sıfır görüyorum şu anda. Deme şansını sıfır görüyorum şu anda. Fatih Tekke bak Edin Visca konusunda Şenol Hoca hata yaptı. Ne yaptı Edin Visca'yla? Dedi ki uzatın bundan dedi. Ya niye acele ediyorsun hocam? Edin Visca'yı on tane takım istiyor da biz niye uzatıyoruz değil mi? Normal şartlarda. Edin Visca yani. Bu arada ona bir kez daha geçmiş olsun diyelim. Adı geçti. Yıllarca ben de onunla karşılıklı oynadım. Ama geldiğimiz noktada şimdi bu Muçi pompalaması oldu birden. Bence menajeri yaptırıyor biraz daha beri gibi geliyor bana. Menajerler bazen yapabilir. Veya birileri, kimsenin günahını almayalım. Veyahut da birileri haber olsun, iş olsun. İki tane gol attı, aa bak falan filan. Belki de yani bir şeyler olabilir. Burada birçok şey duyduk. Biz kimsenin günahını almak istemiyorum. Böyle bir cümle kullandık ama hemen <laughs> geri alalım o cümlemizi. Ee, gözümüzde görmedik, kulağımızda duymadık ama bunlar bizim futbol dönemli şeyimizde sürekli karşımıza çıktığı için de böyle bir durum söz konusu. Şimdi e, Onuachu'ya geleceğim. Orada da önemli bir detay var ama bir iki tane şöyle bir bakmak istiyorum. Tolga demiş şampiyon Trabzon söze lafa gerek yok demiş. Sence şampiyonluk gelir mi abi demiş. Yakınız abicim. Şampiyonluk için yakınız. Neden olmasın?
Neden olmasın? Dün bir analiz yaptık burada sizlerle beraber, can yanımda konuştuk. Ne konuştuk sizinle beraber? Dedim ki Trabzonspor takımımızın kadrosuna bakalım dedim. Kalede Onana dedim. üç tane takımda da oynar dedik. Pina oynar dedik. Savic oynar dedik. Batagov oynar dedik. İşte Onuachu oynar dedik. Folcarelli oynar. Olay oynar diyoruz. E o zaman bizim kadro kalitemiz anlamında bir sıkıntımız var mı arkadaşlar? Yok. O zaman bu takım şampiyonluğa oynayabilir. Oynayacak da, puanlarını alıyor da. Bu takım normalde kağıt üzerinde şampiyonluğa oynayacak bir takım değil arkadaşlar. Kağıt üzerinde kimse bu takım şampiyonluğa oynar ben inanmıyorum abi. Ben düşündüm diyen. Geçen gün sordum, çoğu arkadaşım ben düşünmedim dedi. Ama bu kadronun da bence bu kadar kötü oynaması da doğru değil. üç sonuç maç özelinde konuşuyorum. Daha öncesinde çok iyi maçları olan bir takımın sonuç maçta bu kadar kötü oynamasının da bir sebebi olması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Ve iyi bir kadromuz var. Bak daha Mustafa'yı falan saymadım. Hani Mustafa'yı da oynatmıyorlar diye düşünelim. Oynatmazlar diye düşünelim. İyi bir, iyi bir ekibi yakaladık. E bu ekip de şampiyon olur arkadaşlar. Yani eğer biraz daha gidilirse. Ben her zaman şunu savunuyorum. Benim düşüncem her zaman şu. Trabzonspor takımı eğer Trabzonspor takımı eğer e, devre arasında gerçekten bak harbi iki tane oyuncu getirirlerse bizim ne olursa olsun kim ne derse desin bir tane sol kanat, bir de on numara sekiz on oynayabilen bir oyuncuya ihtiyacımız var. Bak stoper ihtiyacımız var. Bir tarafa koyuyorum. Sol bek alalım diyoruz. Bir tarafa koyuyorum ama net diyorum. Ama nasıl bir oyuncu getirecekler biliyor musunuz arkadaşlar? Yani direkt etki edecek bir oyuncu. Bu lige etki edecek bir oyuncu. Yani skora harbi katkı sağlayacak. Mesela geçen sene biz Zubkov getirdiğimizde geldi altı yedi tane birden attı ikinci yarı. Mesela şampiyonluk geçen sene etki etti bak. Mesela Visca şampiyonluk sezonunda şampiyon olmamızın en önemli oyuncusu Visca'ydı biliyor musunuz? İkinci yarı devrasına geldiydi yanlış hatırlamıyorsam. Tak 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 herkesin öldüğü dönemlerde Sivas maçını mesela unutmuyorum yani. Çat çat attı gollerini. Visca ile götürdük şampiyonluğu. Devre arasında yapılacak hamleler bazen hata yapıldığında takımın da bütün dengesini bozuyorsun. İnşallah öyle bir şey olmaz ama ben inanıyorum Trabzonspor takımı doğru bir yolda. Ee, güzel işler yapıyor. Heyecanlıyım abi şu an e, Aralık'a geldim ya ben Aralık Aralık ayını görmeyeli iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikiden bugüne Aralık ayını görmüyordum ben. Şu an kartop oynuyorduk biz arkadaşlar. Kendimizi kandırmayalım. Trabzonspor takımı Aralık ayında dört senedir kartop oynuyor. E şimdi futbol oynuyorsun, şampiyonu konuşuyorsun. Galatasaray ve Fenerbahçe maçını belki de hiçbirimiz takip bile etmiyorduk arkadaşlar. Biz bu, bu şu an Fenerbahçe ve Galatasaray maçından sonra seviniyoruz. Ya berabere kalmış umurumuzda ama abi. Hiç gözümüz görmez ki abi bizim, ne yapıyorlarsa yapsınlar. Ama dediğim gibi güzel bir şey oldu. Ee, inşallah bunun meyvesini, karşılığını Trabzonspor takımı alır.
Bence bu sezon şampiyon olursa da bence en anlamlı şampiyonlardan bir tanesi olacak. Trabzonspor'umuzun efsanesi Fatih Tekke teknik direktör. Çok uygun maliyetle böyle ticari amaçla alınan oyuncularla da şampiyonluğa gidiyorsun. Hem şampiyonluğu kazanırsın, hem oyuncularından inanılmaz bir fiyat artışı yapar ve ciddi rakamlar kazanırsın bazı oyunculardan. Çok farklı bir yere doğru gider Trabzonspor takımı. Ama ben yine söylüyorum. Bak Göztepe maçına Alanya maçı gibi oynayalım. Başakşehir maçı gibi oynayalım. En son oynadığımız Konyaspor maçı gibi oynayalım. Eğer biz orada bu fırsatları verirsek bizim oradan çıkma şansımız yok. Bunun için de bizim şu kadar güzel giden bir işte şu Beşiktaş maçı, final maçı, nasıl Galatasaray maçına dedik dörtte dört yapmamız lazım. Yaptık. Neden olmasın? ikide iki yaptık değil mi? Şimdi ne yaptık? Başakşehir'i yendik. Evet, bunu yendik. ikide iki yaptık. Üçüncü maça da gidiyoruz. Oğuzhan Ateş moderatörümüz inşallah kardeşim. Ee, yani şampiyonluk konuşmak istemiyor Fatih Hoca. Çünkü niye istemiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ya bizi de biraz ilk etapta şöyle bir kafaya koyup bizi bir hedef gösterip oradan bir aşağı çekmeye çalıştılar. Hakem makem kararları biraz etkiledi bizleri. Ee, burada Fatih Hoca'nın da biraz temkinli olmasındaki şu, ya şimdi şampiyonluğu bekliyoruz ya biz. Gerçekten bekliyoruz ve bunu oyuncular bize diyor ki ben şampiyon olacağım diyor. Ama ya şampiyonluktan böyle aşağıya düştüğümüzde şöyle bir problem olabilir. Hani şampiyon olacaktık, bu takımdan bir şey olmaza dönmeyelim diye korkuyor. Bence erkenden bu beklentiye girmemizi istemiyor diye düşünüyorum ama Allah'ın izniyle Trabzonspor takımı doğru yolda. Ben her zaman şundan tarafım, bilmiyorum arkadaşlar ama sizlerin de düşüncesi şu olsun. Takımımız şampiyon olsun inşallah, duamızı eksik etmeyelim. Takımımız şampiyon olsun Allah'ın izniyle diyelim ama ilk üçe girdiğinde ligi son saniyesine kadar bizi bu heyecanın içerisinde tuttuğunda ben razıyım. Ama dediğim gibi hep şöyle deriz biz, hani yarım dua etme. Yani şampiyon olalım da abi. Olursa olalım. İsteyelim Allah'tan. O da gelsin. Bir de şöyle bir durum var. Gerçekten inanınca o e, herkesin inandığını da görüyorum. Oyuncuların arasındaki şimdi Sikan oynamıyor. Ona çok sahip çıkıyor. Şimdi Muçi gol atıyor. Olay Bey'i gördünüz mü bilmiyorum. Balıklama atlıyor kenardan, sahanın kenarından, tribünlerin önünden böyle, maraton tribünün önünden böyle balıklama atlıyor. İşte soyunma odasına bakıyorum. Muçi, Muçi, Muçi bağırıyorlar. Şimdi birbirlerini de gaza getiriyorlar. Birbirlerini de havaya sokuyorlar. Bu da ne oluyor biliyor musunuz? Herkes herkesin iyiliğini düşünüyor. İyiliğini düşünüyor gözüntüsü var. İnşallah bu takım iyi işler yapacak. Bizler gurur duyuyoruz. Ben e, elimden geldiğince Trabzonspor takımımızı sizlere en doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Bunu da bir tarafa koyalım. Onuachu şimdi Afrika Kupası'na gidecek mi gitmeyecek mi tartışmaları başladı bir kez daha. Çünkü Arokodare diye bir oyuncu vardı biliyorsunuz.
Oyuncu şu Premier Lig'e gitti ama beklentinin çok çok altında ve Nijerya basını da ısrarla Onuachu'yu alınması gerektiğini yazıyor ve çiziyor. Bugün bu birçok yerde de haber çıktı. Ya ben Onuachu'nun da gitmemesini istiyorum. İnşallah gitmez. Biz bu saatten sonra Onuachu'nun Afrika Kupası'na gidip yani bir şeyler çıkartmasını beklemiyorum, onu söyleyeyim. Oraya gittiğinde inanıyorum ki Onuachu'nun belki beş dakikası olacak, belki de on dakikası olacak. Tatil yapıp gelecek, performansı düşecek diye düşünüyorum ben. Saat farkı, hava değişimi, oydu buydu. İnşallah Onana gitmiyor. Ee, inşallah ben Onana kırık bir adam, böyle hani kafada bir çılgınlığı olan bir adam. Yani yarın bugün birisi sakatlanır, Onana gel dese bence Onana gene gitmez oraya. Ama Onana'nın milli takıma neden çağrılmadığını da anlamıyorum. Adam milli takımın son maçında sakat sakat seferberlik ilan ettiler. Adamı çıkarttılar, oynadılar. Takımın yenmesinde önemli rol oynadı. Adamın abicim çok iyi bir maç çıkarttı Onana ama adamı Afrika Kupası'na kadroya dahil etmediler. O da ayrı bir durum. Şimdi birkaç soru alayım. Ben yirmi dakikadır konuşuyorum. Keyfim de yerine geldi. Bu arada yeni gelenler için e, bir birlik bir maç e, tahmini yapmıştım. Fenerbahçe Galatasaray maçında onu da tutturduk. Çok şükür orada da bildik. O da bizim için güzel bir e, durum oldu. E, Hasan e, dikkat et. Oğuzhan Ateş'in yorumuna bak dikkatlice. E, yoksa kart verecek sana kardeşim. Bu hafta lider olma ihtimali yüksek. Giray hocam inşallah demiş. Özgür Cankaya kardeş inşallah. İnşallah bakalım Trabzonspor takımımız için dualarımız e, hakkımızda hayırlısı olsun diyelim ama görüntü bu şekilde. Yeni gelenler için söyleyelim. Onana milli takımına davet edilmedi. Afrika Kupası'nda olmayacak. Boga taraftarlar tarafından darp edilmiş. Belki transferi bizim ibremize döndürebilir. Orada yani darp ya bir taraftarın girip de oyuncuyu dövmesi kesinlikle çok yanlış bir şey ama ya oyuncu nasıl maça çıkacak, hangi psikolojiyle çıkacak o da ayrı bir durum. Artık oradaki miladı doldu demektir. Ve e, bizde mesela rest çekiyor oyuncu, oynamıyorum diyor. Biz o adamı veriyoruz. Bakalım Boga'da nasıl bir gelişme olacak ki böyle bir durumda performansı da çok iyi değilken artık lig klasmanı düşmesi lazım. O lig klasmanı düşünce de Trabzon'a böyle işte Türkiye'ye gelmek zorunda. Çünkü Fransa Lig bir iyi lig abi. Bizim ligimiz ortada bak. Bugün biraz önce konuştuk. Galatasaray, Beşiktaş, Galatasaray Fenerbahçe maçını gördük abi. Ligin ortalaması bu. İstediği kadar getir götür, bu ligin ortalaması bu. Top kaç dakika kaldı acaba? Yalan dolan bir maç izledik. Gerçekten tamamen zaman kaybı. Eskiden gerçekten daha iyiydi futbol. Şu an daha da kötü oldu. Bunu da göreceğiz. Biraz yorum okuyalım. Ee, Filip bizden kimse milli takıma gitmesin demiş. Amin. <laughs> Ee, Polat Alemdar, e, saygı duyduğumuz bir abimiz Polat Alemdar. Çocukluğumuzun <laughs> Polat Alemdar da Kurtlar Vadisi'nden de takip ediliyoruz. Giray Kaplan şu stadın ulaşım konusunda ne zaman el atılır? Çünkü dönüşlerde her taraf kilitleniyor demiş. Vallahi haklısın. Ama genelde bu stadyum etrafları böyle oluyor. Ee, ama artık şu takım şampiyona gitsin. O, o işler bir önce çözülür. Belediye biliyordur. Kulübümüz yetkilileri mutlaka söylüyordur.
Bu sene biz şampiyon olalım da stadın işine boş ver arkadaşım. Ben inşallah çözerler ama o büyük bir e, düşündürücü bir tarafı. Ya erken çıkacağım maçtan. Yani bir kendince bir formül üreteceksin. Boga orada dayak yediyse burada vur. <laughs> Onu devam edemiyorum. Orada e, hızlı koşması lazım diyorsun yani. Biraz o şeyden hızlı koşması lazım diyorsun. Yani orada ayrı bir durum. Adamsın kardeşim, seviyorum seni demiş. İyi ki varsın demiş Filip altmış bir. Eyvallah kardeşim, Allah razı olsun. Ee, Oğuzhan Ateş abi dün Anderlecht bir sıfır yendi. Golde Nilson Angulo attı. Bize yarar bu çocuk, almamız lazım. Valla ben Nilson Angulo haberini duyduğum dakika ya dört gün oldu ya beş gün oldu bilmiyorum. İşte beş hafta oldu ya üç hafta oldu neyse artık. Müthiş yetenek dedim abi. Alınırsın dedim oyuncu ve şu an Porto, Benfica, Sevilla bir sürü takım etrafında dolanıyor şu anda ve bu e, hangi Villarreal'di yanlış hatırlamıyorsam. Bunu sizlere yurt dışı kaynaklı haber sitesinden alıp karşınıza getirmiştim zaten. Böyle de bir durum var Nilson Angulo'da ama bakacağız arkadaşlar. Ee, kaptan yerli transfer konusunda gelişme var mı? Malum kontenjan. Ya aranıyor. Yerli transfer aranıyor. Tabii ki de e, bulabilirlerse gurbetçi oyuncu üzerinden gidiliyor. Birkaç tane isim verdim ben. Bir santofor, bir merkez orta saha verdim bugün. Hani listeye gelen, tavsiye edilenleri konuşuyoruz ama ben hani şunu net söyleyeyim. Şu an normalde biz çok şey öğreniyorduk Trabzonspor takımında. Hani bizim e, küçük bir e, şeyimiz var yani. Bir bu nasıl diyeyim sizlere arkadaşlar? Ya biri bir şeyi olduğunda hemen her yere yayılıyor. Çok rahat bir şekilde duyuluyor. Şu anki görüntü şu. üç dört tane isim sanki bilinçli verildi. Tamam mı? İşte Pellegrini dedi biri. Biri çıktı Boga dedi gene. Biri çıktı bilmem ne dedi falan. İşte Nilson Angulo dedik. Bir iki tane genç oyuncunun üzerinden dönüyoruz şu anda. Biraz yemleniyor da olabiliriz. O ayrı bir durum. Ee, biraz daha farklı bir profilde oyuncular gelecek diye bekliyorum. Stoperi genç çözelim diyorlar ama içeride de işte Ryan Bania, Serdar ne olacak bilmiyorum. Orada da böyle bir durumumuz var. Ee, yani Nwakaeme dönüyor. Şimdi bir tane arkadaşım çok iyi yakalamış beni. Beni çok iyi yakalamış bir tane arkadaşım. Demiş ki e, demiş şimdi bizim oyuncularımız demiş Galatasaray, Fener, Beşiktaş'ta oynar diyorsun ama demiş şimdi Nwakaeme'de dönsün diyorsun demiş bana mesela. Güzel yakalamış beni. Biz burada eleştirilere de açığız. Nwakaeme demiş Galatasaray'da, Fener'de, Beşiktaş'ta oynayabilir mi diye bana soru sormuş. Cevap beklemiş ama yazamadım ona cevabı. Burada dinlerse cevap olarak gitsin bir video öncesinde veya iki e, veya yok Nwakaeme'ye sabahki videomun altına yazmış. Pardon, Nwakaeme Trabzonspor'da Fatih Hoca'nın bir sözü var diye. Şimdi e, Fatih Tekke e, Nwakaeme'ye bir söz verdi arkadaşlar. Burada oyuncuya kulüp bir söz verdi. Ve bu oyuncunun geri dönüşünü yüzde yüz gözüyle bakıyorum ben. Onu söyleyeyim. Nwakaeme bugün takımla beraber antrenmanı da yaptı. Takımın antrenmanlarına çıktı. yüzde yüz hazır Nwakaeme. Hiçbir problemi yok. Normalde Nwakaeme şu an oynayacak arkadaşlar. Oynayacak bir pozisyonda. Ama ne yaptı? Fedakarlık yaptı, dondurdu. dört beş maç erkenden döneceği yerde dondurdu arkadaşlar.
Ve burada da Nwakaeme'nin ben geri dönmesini istiyorum. Nwakaeme'nin güzel bir şekilde de burada sezon sonu bırakmasını bekliyorum. Bu saatten sonra Nwakaeme zaten transfer yapamaz. Sakatlanırken de fedakarlık yaptı, sakatlandı. Aynı şekilde gene fedakarlık yaptı. E, oyuncu sözleşmeyi dondurdu. Ve ben Nwakaeme'nin faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Oralarda alternatif olarak ben Galatasaray, Fener, Beşiktaş neyse alternatif olarak kadroda oraya da bedava gönder alırlar diye düşünüyorum. Nwakaeme'nin de kadroda olması gerektiğini düşünüyorum ben. Ben düşünüyorum arkadaşlar. Zaten Visca ile mecburen yollar da ayrılıyor. Donduruldu. Onu da söyleyelim. Onana ve Onuachu olursa Süper Kupayı alırız demiş. İnşallah Süper Kupa maçlarına ona mı denk geliyordu bilmiyorum ama inşallah o iki oyuncu da gitmez. Ya Afrika Kupası çok riskli bir kupa arkadaşlar. Sıkıntı, sıcağa gidiyorlar, iklim değişikliğine gidiyorlar, saat farkları oluyor. Gerçekten çok büyük sıkıntı yaşanıyor Afrika Kupası'nda. Ee, inşallah sıkıntı olmaz. Gökten zaten oynamıyor, devre arasında geri çağrılmalı demiş Gezgin Filozof. Ya Gökten oynamıyor. Yani oynayan adamı Volkan Demirel oynatmadı. Niye oynatmıyor mesela Volkan Demirel? Yerinde oynattı adam bir tane maç oynamış, bir adam oynattı. İyi de oynamadı. Yani biraz o benim kafamı karıştırdı. Açık ve net söylemem gerekirse. Samsunspor'da puan kaybetti bu hafta. Süper oldu, dokuz puanlık bir hafta oldu. Samsun puan mı kaybetti? bir sıfır öndeydi sanki. Hiç bakmadım o maça vallahi. Hiç e, dikkatim çekmedi. Levent abinin bir e, mesajı var. Nwakaeme sezon sonu iyi bir jübile yapmamız lazım demiş. Jübile yapmasak da güzel bir şekilde göndeririz diye düşünüyorum. Jübile yapmak bizim kulübümüzde de yok. Bugün işte Fenerbahçeli eski oyuncuları e, gördünüz mü bilmiyorum. Adamlar sürekli böyle eski oyuncularla beraber yemekler düzenleniyorlar. İşte Fenerium'a gidiyorlar, bilmem ne yapıyor. Bunu da Serkan Balcı'dan gördüm. E, sosyal medyadan gördüm. Bizim kulübümüz böyle aktiviteler yapmıyor. Mesela Çeluska'yı çağırdılar. E, veya Çeluska gitti bilmiyorum oraya. Bir şekilde irtibat kuruldu. Güzel bir video çekildi dört beş dakikalık. Hani bunlar güzel şeyler. Kulübümüzün de böyle bir eski oyuncularla alakalı bir organizasyon yapması bana göre güzel gelir diye düşünüyorum. Yani güzel olur diye düşünüyorum. Hani çok karşıma çıkıyor. Fenerbahçelilerin, işte Galatasaraylı oyuncuların çok fazla karşıma çıkıyor bu tarz organizasyonları. Biz bunu yapmıyoruz diye düşünüyorum. Bence bu tarz organizasyonlar yapmak gerekiyor diye tahmin ediyorum. Birkaç tane soru sorun. Bakın arkadaşlar, yedi yüz yetmiş tane arkadaşım dikkatlice dinliyor şu anda bizi. Bu bizi dikkatli dinleyen arkadaşlarımız. Sıkılıp gitmiyorsunuz belli. E, ama akşamları da yayınımıza gelin. Sabah on gibi her gün hemen hemen video çekiyorum. Şu ana kadar fire vermedik, hani çalışma yapıyorum. Sabaha denk getirirsek artık inşallah yeni bilgilerle karşınıza gelirim. Kanalımızı ihmal etmeyin. Bir de kendi kişisel sayfamda bir grubumuz var. O grubumuza da dahil olun. Trabzonsporlar toplanıyor grubumuz var. Ana profilime girerseniz oradan görürsünüz. Reklamlar diyorum, geçiyorum. <coughs> Ee, ben e, Giray Hocam Muçi Göztepe maçı ve B J K maçında kazandırırsa bu iş tamamdır demiş. Ya o zaman zaten şapka çıkartırız abi. O zaman tamam yani, helal olsun deriz. Tuğba abla hocam Trabzon'da oynayan eski futbolcunun hiçbiri Trabzon'da oturmuyor demiş. Ya evet, e, doğru söylüyorsunuz ama ya Trabzon'a gidilir yani. Trabzon'a her yerden uçak olan bir yer. Yani bizim Antalya'dan da direkt uçak var. İstanbul'dan da direkt uçak var. İzmir'den de her yerden gidebilirsin. Yani sonuçta yılda bir kere, iki kere, üç kere neyse de organizasyon yapılır. Giderler yani oyuncular diye düşünüyorum ben. Yani şu an e, Fenerbahçe'nin topladığı oyuncular da Avrupa'da, çoğu Avrupa'da oturuyor. Almanya'da oturanlar falan, orada bizim de arkadaşlarımız, tanıdıklarımız var. Beşiktaş zaten Muçi çok bilenecek demiş. Beşiktaş'a zaten o, o ters etki yapmaz inşallah Levent abi. Arkadaşlar ben keyif aldım gene. Çok güzel bir yayın yaptık. Hepinize çok teşekkür ediyorum gerçekten. Hemen toparlıyorum. Onana milli takımına gitmiyor. Afrika Kupası kadrosuna dahil edilmedi. Bu bizim için güzel bir haber. Artı Boga bizim istediğimiz bir oyuncuydu. Oyuncuyu taraftarlar darp etmiş. Bu sevdiğimiz bir haber değil ama bizi de ilgilendiren, çünkü bizim istediğimiz bir oyuncu. Artık orada ipler koptu diye düşünebilir miyiz? Bence düşünebiliriz diye düşünüyorum. Bundan sonrası hayırlısı olsun. Ee, Muçi ile alakalı bir değerlendirmemizi yaptık. Ve e, videomuzu kapatacağız. Kapatma Giray kardeş demiş Bileksi. Yoruldum, ben de çok yorgunum gerçekten. Biraz daha rahatsızız. Hastayım biraz, belki belli etmiyorum ama hafiften bir rahatsızlığımız da var. Yorgunum. Hakkınızı helal edin. Ee, tadında bırakalım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın inşallah gene yayınımız olacak. Bu saatlerde gene yayınımız olur. Sizlerin hepinizi, hepinizi bekliyorum yayınım arkadaşlar. Kupa maçının analizini, değerlendirmesini biraz yaparız. Her maçtan sonra canlı yayınlarımız oluyor. Herkesi bekliyorum. Lütfen beğenmeden çıkmayın. Takip etmeden çıkmayın. E, katıl butonumuzdan üye olabilirsiniz. Nasıl üye olunuyor derseniz canlı yayınlarımızda e, üyelerimiz özellikle sorularını cevaplamada öncelik veriyoruz. Onur kardeşim geçmiş olsun demiş. Teşekkür ederim. Engin Menteşe, Engin abi çok geçmiş olsun demiş. Teşekkür ederim. Gürsel Balcı seni seviyoruz kaptan demiş. Allah razı olsun. Abi Göztepe maçında sınırda Onuachu dikkatli olması lazım demiş Oğuzhan Ateş. Evet, e, sınırda aman dikkat. İnşallah kart görmez, akıllı olur diyelim. Çünkü Onuachu'nun mutlaka olması gerekiyor. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.